Herkese merhaba.
Herkese merhaba.
Bugün yeni çıkan bir parfüm tanıtacağız size. Bir iki ay falan oldu çıkalı sanırım. Roberto Cavalli'nin
Paradise Found.
parfümü. Roberto Cavalli'nin Paradiso parfümü var, biliyor musun?
Paradiso'yu biliyorum.
Paradiso daha böyle şık, giyinimli ve yine cennet temalı bir parfümdü. Daha yaz parfümüydü.
Bu biraz daha orman.
Dur be, daha sıkmadım. <laughs> Nereden biliyor?
İçeriğini biliyorum.
Şimdi Paradise Found ne demek?
Salak, ne bileyim onu.
Yani cennet bulundu demek. Bakalım cenneti bulabilmişler mi?
Bizim için biraz zor gerçi de. Bu e, Thierry Mugler Aura Sensuel'e benziyor.
Benziyor mu?
Evet. Ama daha güzeli. Bunda şey var. O e, Mugler'deki çok yoğun bir şeker şeyi var, notası var.
Hmm.
Bunda biraz daha böyle e, orman, egzotik bir meyve havası katıyor.
Bak şimdi üst notalarında e, palmiye yaprağı varmış. Yine sample'ını aldık. Şişesi böyle bordo, altın detayları var. Şık bir şişesi var.
Zaten arkadan gözüküyor.
Koyacağım işte. Oryantal çiçeksi diyor.
Var zaten öyle bir çiçek, bir oraya, egzotik, çok egzotik kokuyor koku.
Yani benim palmiye yaprağı olan bir notası olan bir parfüm ilk kez koklayışım. Nasıl kokuyor bilmiyorum.
Yani belki koklamışızdır da notalarının hepsini bilmiyorsunuzdur.
Yani kesin yine bir kimyasal maddeyi palmiye yaprağı diye <clears throat> lanse ettiler. İşte ferah başlıyor değil mi? Hafif keskin.
Yok, başta keskin başlıyor, o oturdukça ferahlaşıyor bence.
Yine orman temalı, Thierry Mugler Aura gibi bir orman teması kullanmışlar.
Ondan çok daha güzel ve kesinlikle tavsiye ederim size.
Hayır, bu biraz şey gibi olmuş. Çakması <laughs> gibi olmuş.
Yani koskocaman Roberto Cavalli'nin işi gücü yoktu.
Oh. Yo, esinlenebilirler canım ama şey, bu daha farklı bir parfüm olmuş. Yine ben yine Paradise, Paradiso'yu çok seviyordum. Paradise Found'u buldum. Çok merakla aldım. Peki sana heyecan verdi mi bu koku?
Vallahi bu saatten sonra bana şey bile heyecan vermez. Markanın kendisi bile heyecan vermez de. <laughs> Aura'dan sonra
Ee, orta notalarında frangipani çiçeği varmış. Onun da kokusunu bilmiyorum.
ben de bilmiyorum.
O böyle e, şey, tropik ülkelerde yetişen bir çiçek. Zaten tropik, egzotik bir havası var. Egzotik sahiller gibi. Egzotik ormanlar, böyle Amazon.
Koku oturdukça güzelleşiyor yalnız. Bir çiçek havasına büründü.
Yumuşak bir parfüm.
Çok yumuşak.
E, yumuşak, böyle iyi hissettiren, yine bu da medita eden bir tarafı var. Meditasyon kokusu gibi. O da parfümü tarzında biraz. Böyle ferahlatıcı.
Yani o da parfümüne benzetmen de ilginç, hiçbir alakası yok bence. Ben kendimi bir anda böyle bir e, ormanın içerisinde önümde bir kocaman böyle egzotik çiçeklerin olduğu bir yerde gibi hissettim. Ananas kokuyor sanki.
Böyle yumuşak bir meyve kokusu var gibi.
Ananas gibi.
Alt notalarında da sandal ağacı varmış. O da biraz odunsulukla o orman temasını daha iyi hissettiriyor sanki.
Roberto Cavalli genelde hemen hemen bütün kokularında bir odunsuluk katıyor bence.
Ama genelde böyle süslü kıyafet parfümü yapıyormuş gibi geliyordu. Bu sonunda istediğim o egzotik havayı veren bir parfüm olmuş. Paradiso daha şeydi böyle işte kokoş gece parfümü değil aslında, gece parfümü değil de böyle şık kıyafet üstüne sıkılabilecek bir tarzı vardı. Bu gerçekten işte farklı bir insan kokusu. Yani herkesin beğenebileceği tarzda, gece değil, böyle daha günlük bir koku olmuş. Tam bahar, böyle ilkbaharda sıkılabilecek gibi, değil mi?
Ben her mevsim sıkarım bunu.
Yok, kışın çok duyulmaz ya bu.
Yo, gayet yoğun kalıcı bir koku.
O da parfüm formatında.
Rahatsız edici de değil. Kimseyi rahatsız etmezsiniz ayrıca.
E, hiç rahatsız edici değil. Çok yerinde, her yerde kullanabilecek tarzda.
Aynen. Genelde biz otobüse bindiğimizde taşlanıyoruz da parfümlerden <laughs> dolayı birkaç kez <laughs> bu konuda sert bir tepki aldık.
Çok böyle boşaltıyoruz ağır ağır. Ya çok yumuşak, hem hafif romantik, sevimli.
Aa ben. Sevimli konusu.
Genç de bir koku değil mi? Yaşlı kokusu değil. Her yaş kullanabilir. Yani
Ya bence
çok böyle şey olmuş. Zamansız ve
zamansız salonlarda.
yersiz bir koku. Yani her hayır, her şeye uyabilecek tarzda.
Bensiz <laughs> des deseydin tam olacaktı.
Çok beğendim.
Ben beğendim ben de. Güzel bir koku.
Evet, çok çok güzel.
Ta- tavsiye ederim size.
Malefiz'de orman var ya, böyle çiçekler açıyor.
Hmm, olabilir. Güzel bir fikir.
Evet, çok çok hoş. Yani hissettirdiği şeyler çok güzel. Sırf böyle sıkıp kendini rahatlatmak için bile sıkılabilir. İlla bir yerde sıkmaya gerek yok. Çok hoş bir koku. Yani iyi ki almışım dedirttirdi bana açıkçası. Ben çok merak ettim. Bazen hayal kırıklığına uğruyorum. Bu uğratmadı.
Halbuki her defasında hayal kırıklığı senin hayatın. <laughs>
Çoğu zaman çok uğradığım oldu ama bunu beğendim. Cennet böyle koksun ister miydin?
Yani e, gidemeyeceğim için herhalde. <laughs> Sadece bu kokudan belki.
Anca, anca burada koklarsın zaten.
<laughs> Ama boş ver.
Ya siz de cehennemlikseniz, dünyada cenneti yaşamak istiyorsanız sıkabilirsiniz. O temalardan hoşlanıyorsanız, böyle deniz kokusu, orman kokusu tarzı şeyleri seviyorsanız çok güzel olmuş. Zaten böyle çok aşırı parfüm yok tematik olarak.
Yani bu bence
Temayı anlatan, bir yere anlatan. Zaten bunun bir de erkek versiyonu var. Ama çok saçma erkek olması, kadın olması. Şimdi ben kadınını aldım neden? Çünkü kadın parfümlerinde e, designerlar yani tasarlayanlar daha özgür davranıyorlar diye düşünüyorum. Çünkü erkekte hemen basacaklar odunsu notaları. Kesin odunsu kokuyordur. O, onu bilmiyorum.
tabii koklamadan ön yargılı olmamak lazım.
Genel olarak daha özgür oldukları için kadınını aldım. Zaten ormanın kadını <laughs> erkeği olmaz bence. Fiyatı
E, fiyatı doksan mililitre dokuz yüz yirmi yedi T L, elli mililitre ise yedi yüz iki T L civarı. Sevil'deki fiyatları böyle.
pahalıymış aslında ya.
Ama Sevil genelde çok pahalıya satıyor parfümlerini bence.
Bence Aura bundan daha ekonomik, daha başarılı.
Yani ucuz bir parfüm istiyorsanız Aura. Ama daha kaliteli, şık bir şey isterseniz bu.
Bu biraz daha şık, yani daha günlük, her yerde kullanabileceğiniz bir parfüm olmuş.
O zaman koku bizi nereye götürdü? Oraya gidelim.
Tamam hadi. Of, yüzüme geldi yine.
Hı. Bugün size Roberto Cavalli Paradise Found'u tanıttık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın.
Hoşça kalın.